Kaldı kaldı tekrar gidiyor. Hem önden.
Plakayı göreceksin.
Var ama.
Burada ikinci kamyon devirmesi oluyor. Biz buraya artık şey istemiyoruz. Büyük kamyonu burada istemiyoruz. Tırlar burada istemiyoruz. Leva koyun buraya. Tırlar burada kamyona girmesin. Burada çocuğumuz oynuyor. dört altı ay önce de burası yine bir kamyon devrildi. Bizim bahçeye girdi.
O geri kayınca arkadaki araç aşağı doğru kaçtı. Şoför de onu gördü galiba. Öyle anlattı, kendisi öyle söylüyor. Kendisi duvara verdi. Duvara verince kamyon yan takla attı resmen. Geri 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 geri. Çünkü yukarı çıkamadı kamyon.
Çıkamıyoruz da çıkamıyoruz da burada.
Çıkamadı.
Yani yokuş aşağı çıkarken geri geri kaydı.
Geri geri kaydı. Arkasında araç vardı. O araç da kendisi geri attı. Kaçtı yani geriye. Sonra kamyon şey şoför de e, gördü herhalde şeyi, arkadaki aracı. Kendi duvara verdi. Duvara vurunca araba yan takla attı burada.
Sonuçta burada kamyon tır buraya girmesi e, çıkamıyor burada, biliyor musun? Yokuş burası. Az bir şey ıslanınca burada zaten araba çıkmıyor. Normal taksi de çıkmıyor.
Evet, yaralı bir arkadaş, şoför bir çıkarttı araçtan kendilerini. Ee, şoför o arkadaşın üstüne düşünce ayağı, ayağı ezilmiş kendisinin de sağ tarafta biraz sıkıntı vardı ama fazla aşırı bir sıkıntı yok. Yok, herhangi bir tehlikesi yok. Sadece bir ezil, ezilme. İki kişiler. Şoför ve yanındaki arkadaş vardı.
Bak şu duvar geçen de buraya şey yapmış. Buraya devirdi. Geçen de buraya.
Bu yol alttan kapı.
Yeter bu kadar ya.